Şu an 220 volt 3 HP dalgıç pompa panomuzu uzaktan kontrollü sistemimizde çalıştıracağız. Onun denemesini yapıyoruz. Şu an numaramızı aradık.
Dalgıcınız kapalıdır.
Dalgıç pompamız kapalı dedi. Açma tuşlarımızı yani 24'e basıyoruz.
Dalgıcınız açıktır.
Kontaktörümüz devreye girdi ve dalgıcımız çalıştı. Şimdi kapatalım. 26'ya basıp kapatıyoruz.
Dalgıcınız kapalıdır.
Dalgıcımız kapandı. Şimdi tekrar açalım. Tekrar açıldı.
Dalgıcınız açıktır.
Cep telefonumuzu kapattık. Tamam. Şimdi diyelim çalışıyor. Bu termik attı, zorlandı veya elektrikler gitti. Şimdi bekliyoruz. Cep telefonumuza mesaj gelecek. Bu sistemin güzel bir tarafı, aradığınızda sesli yanıt size söylüyor. Dalgıç açık mı kapalı mı onu söylüyor. Şimdi mesajımız da geldi. Elektrik arızası nedeniyle dalgıcınız çalışmıyor diyor. Bu sistemin en güzel tarafı, diğerlerinden farklı olan tarafı, aradığınızda size açık mı kapalı mı olduğunu söylüyor. Yoksa hani kafanızı karıştıracak bir durum yok. Siz kapattım zannediyorsunuz. Bir yakınınız açmıştır. Bunları bilinmediğinden çok problem yaşanıyor. Biz de çok problem yaşamıştık başka cihazlarda. Ama bu cihazı tam böyle istediğimiz gibi yaptırdık. Ve kaç senedir, 3 senedir, 4 senedir kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık daha bugüne kadar. Hani bize çok soruyorlar bir sıkıntısı olur mu, garantisi olur mu diye. Evet, 2 yıl garantilidir ama dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadık. Sadece kargodan kaynaklı sebepler yaşadık.
Sisteminizdeki arıza nedeniyle
Onları da çözdük, yine yardımcı olduk. Şu an aradığımızda da dalgıcımız arıza nedeniyle çalışmıyor diye söylüyor. Tekrar arayalım.
elektrik sisteminizdeki arıza nedeniyle dalgıcınız çalışmamaktadır.
Tamam, kapatalım şimdi telefonu. Biz uzaktayız. Elektrik sistemi sonra geldik, birisi bizi düzeltti mesela, termiği bastı. Tekrar dalgıcımız devreye girecek. Ve elektrikler geldi. Elektrik kesikti diyelim. Şimdi tekrar bir mesaj atacak bize. Yani bizim dalgıcımız o an çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bundan her zaman haberdar olabileceğiz yani. Elektrik geldi, dalgıcınız çalıştırıldı.
Aynen bu şekilde sorunsuz bir şekilde dalgıcınız çalışıyor mu çalışmıyor mu kafanızda bir soru işareti kalmadan kullanabileceğiniz şu şekilde çok güzel bir cihazdır. Herkese tavsiye ederiz. Fiyatı yüksek diyor arkadaşlarımız. Evet, yüksek normal piyasa şartlarına göre ama parasının hakkını fazlasıyla veren bir üründür. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun.